Anlam veremiyorum hastane.
Yok işte kurban düşeceğim.
Hastane yönetemiyorlar.
Ben öğrenmeyeceğim öyle olduğumu. Hala öyle diyecekler.
<laughs> Hayır, sadece o hastanede öyle olarak gözüküyor.
Trajikomik.
O saçma.
Ve doğum yaptığım hastane.
İşte o hastane bakmak istemiyoruz, gelme demek yani.
Şimdi valilik devlet değil mi? Valilik devlet değil mi? Valiliğe gidiyoruz, vekalet veriyoruz, ikametgah değiştiriyoruz. Kadına bir şey yok. Ee?
İki cihanda da ödeyemezler, ödeyemezler.
Hala diyemeyecekler anne.
Abi nereden geliyorsun?
Ben ceza almalarını isterken benim çocuğum yok, toprak.
Cesaretim yok. Ben de tekrar hamile kalayım yani aynı durumu yaşarım diye.
Mezarlığa gidemiyoruz.
Karşılamıyor tabii.
Onları da çocuklarından mahrum etmiyor.
Ya Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın bize yaşattıkları gibi.
Ali abi saatleri de karşılayabilecek mi ki?
Bilmiyorum.
Ben merdivenlerden düştüm. E, burnumu çarptım. Burnum şişti. Hatta morarık görüyorsunuz. Ondan sonra hastaneye gittiğimde hani tedavi olmak için kimliğimi uzatıyorum. Bana T C'mi girip siz ölüsünüz. Sizin hakkında işlem yapılamaz diyorlar. Ve buna eşim de şahit. Kendisi de. Gidiyorum, ben nasıl ölü olarak çıkabiliyorum? Tamam, bir buçuk iki ay önce çocuğumu kaybettim ama çocuğum hani ölüm belgesi olması gerekirken beni ölü olarak gösteriyorlar.
Ben işten çıktım, eşimin aramasıyla motorumla direkt eve gittim. Baktım her yer kan içinde. Direkt hastaneye götürdüm. Hastaneye girdiğimde kimliğini uzattığımda ölü hakkında işlem yapılamaktadır dedi. Bir buçuk saat orada bekletip bizi geri yolladılar.